Simay!
Tamam beyefendi, sakin olun.
Puh!
Amca, amca ben suçsuzum. Bak hakim serbest bıraktı beni.
Allah seni kahretsin değil mi? Babanı öldürdün yetmedi. Yüzümüzü yere eğdin yetmedi.
Amca ne olur anneme de söyle. Lütfen ben suçsuzum. Affedin beni. Kurtarın beni Allah aşkına ne olur. Bir daha sözünüzden çıkmayacağım. Yalvarırım bana yardım edin.
Annen yok artık senin. Ben de yokum. Anladın mı? Defol git.
Amca! Amca! Amca!
Amirim, amirim! Allah kahretsin! Ambulans. Adliyenin önüne acil bir ambulans gönderin, tamam. Amirim!
Ben sofrayı hazırlayayım.
Anne bırak Allah aşkına ya. Yemek yiyecek halimiz mi var?
Oğlum Banu acıkmıştır.
Yok ben daha acıkmadım. Ya polisi bir daha mı arasanız acaba?
Ne diyorsun baba?
Bekleyelim biraz daha gelir.
Ama böyle yaşanmaz ki her an nerede ne oldu diye.
Sorma yavrum. Her gün böyle yürek çarpıntısı işte.
Yok yani böyle devam edemez.
Banu.
Yazık annen üzülüyor diye söylüyorum.
Hah, geldi. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Neredesin lan? Hepimiz öldük meraktan.
Geldik işte.
Bana bak. Bir konuda anlaşalım seninle. Tamam, biz senin peşinde dolaşmayı bırakacağız. Ama sen de telefonunu kapamayacaksın bir daha.
Kan mı o? Ne oldu eline?
Ya biz panik yapmayın, benim kanım değil.
Ne oldu oğlum?
Gel bakayım buraya. Bir süre bizimle beraber kalacak.
Öyle icap ediyor.